Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyorum. Bu dersimizde ortalama değişim hızına geçecektik. Bir önceki derste fonksiyon grafiğinin artan azalan, minimum maksimum değerleri, pozitif negatif olduğu aralıklardan bahsetmiştik. Burada küçük bir nota atlamışız vermeyi. Maksimum ve minimum değerlerini anlattığımızda şöyle bir notumuz varmış. Bunu atlamışım. Y eşittir mx artı n biçimindeki doğrusal bir fonksiyonun minimum veya maksimum değeri yoktur. Çünkü bize verilen bu doğrusal fonksiyonlar iki ucu da aslında açık ve sonsuza doğru giden fonksiyonlar olduğu için fonksiyon grafiğine baktığımda seçebileceğim en üst bir nokta yok. Çünkü sonsuza kadar gidiyor. Ya da seçebileceğim en alttaki bir nokta yok. Çünkü aşağıya doğru, eksi sonsuza doğru ilerliyor. O yüzden minimum nokta veya maksimum nokta belirleyemiyorum. Doğrusal bir fonksiyon verilirse minimum ve maksimum noktası yoktur şeklinde düşüneceğiz. Bunu notu biraz aşağıda kaldığı için geçen dersimizde bahsetmeyi unutmuşuz. Şimdi kaldığımız yerden ortalama değişim hızından derse başlıyorum. Bu fonksiyonlar serimizin 7. dersi olacak. Burada ortalama değişim hızı ve biraz da eğimden bahsedeceğim. Derse başlayalım. Şimdi ortalama değişim hızı. Bize verilen fx fonksiyonunun y eşittir fx fonksiyonunun AB kapalı aralığındaki ortalama değişim hızı aslında bize şunu tanımlıyor. A FA noktasıyla B FB noktasının bu noktalar üzerinden geçen doğrunun eğimini veriyor aslında bize. Bana verilen grafiğe baktığımda kırmızı olan bizim fx'imizin grafiği, mavi olan da kapalı aralık olarak verilen AB'nin üzerinden geçen bir doğru. Biz bu aralıktaki, yani AB aralığındaki ortalama değişim hızını hesaplamak istediğimizde aslında bu doğrunun eğimini hesaplamaya çalışıyoruz. Eğim neydi? Eğimi nasıl hesaplıyorduk? Eğim dikey uzunluk bölü yatay uzunluk olarak hesaplanıyordu. Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk. Şimdi ben bu doğrunun eğimini hesaplamak istediğimde ne yapacağım? Bir kere şöyle küçük bir üçgen elde etmem lazım. Bu üçgene göre dikey uzunluk, yatay uzunluğa bakmam lazım. Şimdi dikey uzunluğa baktığımda dikey uzunluk FA'dan FB'ye kadar olan kısım. Yani benim bu parçanın uzunluğunu bulmak için aslında şöyle farklı renk yazalım. FB'den FA'yı çıkarmam lazım. Sadece şu parçanın uzunluğunu bulmak için.
Aynı şekilde yatay uzunluğa baktığımda bu parçanın uzunluğunu bulmak için A'dan B'ye kadar olan kısım, yani B eksi A olarak ifade edebilirim. Şimdi eğim dikey bölü yataydı. Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk. Yani FB eksi FA bölü B eksi A. Bana grafik olarak verilmezse, direkt fonksiyon olarak, fonksiyon kuralı, fonksiyon denklemi olarak verilirse benim bu formülü bilip burada yerine yazmam yeterli olacaktır. Verilen aralığı fonksiyonlarda yerine yazıyorum ve formülümü kullanarak ortalama değişim hızını hesaplayabiliyorum. Ama fonksiyonun denklemini bilmiyorsam, önümde bir grafik varsa burada da o aralıklardan geçen bir doğru çiziyorum ve o doğrunun eğimine odaklanıyorum. Eğimini hesaplamaya çalışıyorum. Şimdi şuraya da bir bakalım. D doğrusunun eğimi f fonksiyonunun AB kapalı aralığındaki ortalama değişim hızına eşittir. Bahsettiğimiz buydu zaten. Bu kapalı aralıktan geçen doğrunun eğimine eşit olmuş olacak. Verilen mx artı n şeklindeki doğrusal bir fonksiyonun ortalama değişim hızı demek. Zaten ben o noktalardan geçen bir doğru çiziyordum. Bana direkt bunu doğru şeklinde veriyorsa önemli olan eğimdi. Eğimini bulmam, ortalama değişim hızını bulmam demektir. Yani direkt m değerine eşittir. X'in katsayısı eğim oluyordu. Yani eğimi ister dikey bölü yatay olarak bulabiliyordum. İstersem de bana işte ax artı b şeklinde veriyorsa ya da mx artı n şeklinde veriyorsa, yani doğrusal bir fonksiyon, birinci dereceden bir fonksiyon olarak veriyorsa x'in katsayısı direkt eğime eşitti. Bu durumda direkt a'dır ya da direkt m'dir şeklinde söyleyebilirim. Doğrusal olmayan fonksiyonların ortalama değişim hızı doğrusal fonksiyonlar gibi sabit değildir. Aynı şey gibi artan azalan aralık gibi düşünün. Farklı aralıklarda farklı değerler alabiliyorlar. Burada da parça parça incelemem gerekiyor. Her bir parça için ayrı ayrı ortalama değişim hızını hesaplamam gerekiyor. Şimdi bununla ilgili bir örneğe bakalım. Hem fonksiyon hem grafik olarak inceleyelim. Şimdi bize bir f fonksiyonu verilsin. X kare artı 3x eksi 4. Bu fonksiyonun 1'e 2 kapalı aralığındaki ortalama değişim hızını hesaplayalım. Hemen formülü hatırlayalım. Neydi? Fb eksi fa bölü b eksi a. Aralığımı yerleştirdiğimde f2 eksi f1 bölü 2 eksi 1. Ben bunu arıyorum. Hemen f2'ye bakalım. F2'yi yerleştirdiğimde ne çıkıyor? Buradan 6 geldi. F1'i yerleştirdiğimde ne çıkıyor? Buradan da 0 geldi. O zaman formülde yerine yazdığımda 6 eksi 0 1 böldüğümde 6 geldi.
Ortalama değişim hızı 6. Şimdi bunu bir de şöyle yapalım. Önce bu verilen fonksiyonun grafiğini çizelim. Grafiğinden tekrar eğimini yani ortalama değişim hızını hesaplayalım. X'e 0 verince y ne gelecek ona bakıyorum. X yerine 0 yazdım. Y eksi 4. Yani 0'a eksi 4 noktası. Şimdi de y'ye 0 veriyorum. X'i ne bulacağım buna bakalım. Y'ye 0 verdiğimde x kare artı 3x eksi 4 0'a eşit. Hemen kök buluyorum. X, x ayırdım. 4'e 1 eksi artı yerleştirdim. X değerleri buradan eksi 4 artı 1 geldi. Yani hangi noktalardan geçiyormuş? 1'e 0 noktasından, eksi 4'e 0 noktasından geçiyormuş. Şimdi dik koordinat düzlemi çiziyorum ve noktalarımı yerleştireceğim. Y ekseninde eksi 4'ten, x'ten eksi 4 ve 1'den geçiyor. Şöyle bir parabol, kollar yukarı doğru çünkü x karenin önündeki a pozitif olduğu için kollar yukarı doğru olmuş oluyor. Şöyle çizdim. Şimdi ben 1'e 2 aralığına bakıyordum. Şimdi hemen x eksenimden 1'i ve 2'yi belirliyorum. Bu aralığa düşen grafik için yorum yapacağım. Şöyle çizgilerimi belirttim. Şu parabolümü ben bir daha çizeyim. Tam bu aralığa denk gelsin. Böyle biraz yamuk olacak. Bir daha çizdim şu şekilde. Şimdi 1'e 2 aralığına bakıyorum. Ne yapacaktım? Bu noktalardan geçen bir doğruya ihtiyacım vardı. Hemen bir doğru çiziyorum. Çizdiğim doğrunun eğimini bulacağım. Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk olarak eğime bakacağım. Dikey uzunluğa baktığımda değerini bilmiyorum ama nasıl hesaplayacağımı biliyorum. Fonksiyonda x yerine 2 yazınca sonuç yani y neye eşit çıkıyor? Hemen yazdığımda 6. O zaman y eksenindeki karşılığı 6'ymış. Yani dikey uzunluğum 6. Yatay uzunluğum 1. O zaman dikey bölü yataydan 6 bölü 1'den 6 geldi. Formülde yerine yazdığımda da 6 bulmuştum. Grafik çizip baktığımda da yine 6 sonucunu bulmuş oldum.